Dünya göte geldi yine zombiler tarafından, krallar gibi yaşıyordum bir kız görene dek. Temalı bu yapımda sabahları üniversite okuyup adam olmaya çalışan, akşamları Warcraft oynayarak XP kasan Columbus adlı kardeşimizin zombi istilasından sonra başına gelenleri anlatıyor. Tabii bu olayların Amerika'da gerçekleştiğini söylememe gerek yok herhalde. Bizim Columbus Batı'ya ailesini bulmaya gidiyor. Şimdi ailemiz bize her zaman ne dedi? Arkadaş çevreni iyi seç. Columbus'un arkadaşlarına bakalım. Bu ikisi şerefsizin önde gideni. Bu kız 3 kez Columbus'u dolandırdı. Bu da geleceğin kaşarı. Bu abi de manyağın teki, zombi öldürmekten zevk alıyor. Bu kız Luna Park'a gitmek istiyor. Neden? Çünkü dört tarafı açık ve hayvan gibi ses çıkartan bir alanda hiç zombi yokmuş. Bunun ablası da buna uyuyor ve kızı Luna Park'a götürüyor falan filan. Kızlar Luna Park'a giderken bizimkileri geride bırakıyorlar. Tabii Columbus durur mu? Gel 32. kuralı sana uygulayacağım diyerekten o da bizim manyakla beraber Luna Park'a gittiler. Bundan sonra olanlar klasik. Biraz aksiyon, biraz korku, biraz öpüşme ve film biter. Kısacası komşu kızını sevdim, zombiye döndü. Zombilerin arasından bir kızı sevdim, anama sövdü.
Temalı. Bu yapım bizim için filmdir.
Kullanacağım silahlar belimde değil dilimde. Anlamazsan bakayım, çok da sikimde. Konuşuyor dırdı bir kutunun içinde. Gününü geçirirken şuncacık beyinle. Program yapıyor 50 kelimeyle. Makyajı beş kat, memeleri dizinde. Lambo anlatıyor Halime teyzeme. Wake up now. Burası Türkiye.